Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2019 okul alışverişimi yapmış bulunmaktayım. Sizlere onları tanıtacağım. Hadi başlayalım. Şimdi defterlerin ve kitapların üzerine yapıştırmak için sade bir etiket aldım. Okul etiketi. Evet. Sonra tahta kalemi aldım üçlü. Daha sonrasında ikili silgi aldım. Çok lazım oluyor diye iki tane aldım. Bir tane uçlu kalem, yanında ucu var zaten böyle. Uçlu kalem çok lazım oluyor. Ve bir tane önemli yerleri çizmek, önemli yerleri yazmak için böyle renkli onlu kalem aldım. Bir tane resim dersi için böyle bir kalemlik aldım. Boyalarımı koymak için. Böyle bir tane sınavda çalışmak amacıyla, sınavdaki notlarımı yazabilmek amacıyla bir tane defter aldım. Açıkçası kabına çok dikkat etmemiştim. Ve gelelim son eşyamıza. Arkadaşlar böyle masaüstü çok şeker bir tane çöpçü kalemlik aldım. Buna böyle masamın üzerine koyup çok şeker görünüyor. Arkadaşlar devamı zaten defter, sizin de aldığınız üzere. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoyu hala beğenmeyi unuttuysanız videoyu beğenmeyi unutmayın.